Altın ve döviz piyasasındaki hareketlilik sürüyor. Özellikle yerel seçimlerden sonra bu iki yatırım aracının durumu merak ediliyordu. Bursa'da hem kuyumculara hem de vatandaşlara altın piyasasını sorduk. Yerel seçimlerden sonra en çok merak edilen konulardan biri de altın ve döviz fiyatlarıydı. Bursa Kapalı Çarşı'da kuyumcu İbrahim İleri altın piyasasındaki son durumu anlattı.
Genelde e, zaten şu anda yaklaşık olarak altı aydan beri, yani seçim öncesi ve seçim sonrası diye ayırabiliriz. Seçim öncesinde böyle bir handikap vardı. E, birazcık daha yoğundu. Seçim sonrasında biraz daha seyrekleşti ama genelde fiziki altına dönüş şu anda çok fazla. Fiziki altına dönüşün çok fazla fazla olması şu, e, bankalardaki altın e, hesaplarındaki makas aralığı insanları e, birazcık daha fiziki altına yönlendirmiş durumda şu anda. Dünya konjektüründe altının yeri çok daha e, önem arz ediyor. Özellikle bu sene e, Doğu, Orta Doğu'daki e, çatışma alanı altını etkiliyor. E, diğer dış ülkelerde, Amerika'da ve e, Uzak Doğu ülkelerindeki altın rezervlerindeki arz talep dengesi altının yukarıya gitmesindeki ivmelerden aslına bakarsanız etken olanlardan. E, altının seyrini birazcık daha yukarı bekliyoruz. E, ikinci çeyrekte belki üç bin, üçüncü çeyrekte üç bin beş yüz bandını zorlar diye tahmin ediyoruz. Yerel seçimden sonraki etki bizim beklediğimiz gibi aslına bakarsanız. E, birazcık daha hareketi e, yukarıya doğru yapabilir diye tahminlerimiz var.
Altın ülkemizde belki de en garanti yatırım aracı olarak görülüyor. Peki vatandaşlar altına yatırım yapabiliyor mu?
Eskiden çok alıyorduk. Hatta her, her ay bir altın alıp koyuyorduk kenara. Şimdi maalesef bu fiyatlarla nasıl alacağız? Bir de emekliyiz. Çok zor yani. Çok Türkiye Türkiye asla eski Türkiye değil. Her şey çok yükseldi. Bir tane bekar oğlum var, nasıl evlendireceğim diye düşünüyorum. Yani her şey çok pahalı. Mümkün değil almak.
Ya şimdi <laughs> bakıyorum ama altına da bakıyorum, döviz kuyruğuna da bakıyorum. Alan da var, satan da var. Ben hiç vallahi anlayamıyorum.
Yatırım e, altın ve dövize yapıyorum. Yani ufak çapta da olsa. Onun dışında daha yükselir endişemiz vardı. Şu an durdu piyasaya göre.
Altın fiyatlarından emekliler yakınırken vatandaşlar bir yandan da en son ne zaman altın aldığını zor hatırladı.
Hangi parayla alacağız altını? Hangi parayla alacağız? on bin lira maaş alıyoruz. Alamıyoruz.
Peki en son ne zaman altın aldığını hatırlıyor musun?
Hediyelik de alamıyoruz bundan sonra.
Altın, döviz alıp yatırım yapabiliyor musunuz?
Hayır.
En son ne zaman altın aldığınızı hatırlıyor musunuz?
Emekli olduğum zaman.
Ne zaman?
iki bin on üçte.
iki bin on üçte. Yani on yılı aşkın süredir altın alamıyorsunuz.
Nasıl alayım? Emekli maaşını alabilir miyim? Mümkün değil.
En son ne zaman aldım? Bu yazın başında aldım. Pardon, geçen yazın sonunda aldım. Yani gene alabiliyorduk. bin altı yüz küsürdü gram. Ee, kaç iki bin küsürdü çeyrek. Şimdi iki katına çıkmış.
Yurt dışından gelen kişilerse yatırım yapabildiklerini söyledi.
Ben bir şey diyeyim, ben yurt dışına geldim. Dövizin artması benim işime geliyordu buradaki insanlara. Çok yazık ya.
Şu an döviz mi bozduracaksınız?
Döviz bozduracağım da. Yani bir kağıt parçası veriyorum, bir deste para veriyorlar sana.
Yatırım yapabiliyorum. Vallahi şu an pahalı ama ben kendim yurt dışından geldiğim için yani <laughs> iyi.
Yatırım yapabiliyorsunuz. Peki Türkiye'de yaşasaydınız, Türkiye'deki şartları biliyorsunuz, takip ediyorsunuz. Rahatça burada bir yatırım yapabilir miydiniz? Altın döviz alabilir miydiniz?
Yok, alamazdım.